Selam arkadaşlar, herkese merhabalar diliyorum. KARSN hissesi analiziyle karşınızdayız. KARSN hissesi arkadaşlar günlük periyotta uzunca bir zamandan beri düşüş trendi içerisinde olduğu ve yapmış olduğu üçgeni geçtiğimiz ay ortalarında kırdıktan sonra, yani geçtiğimiz ay derken arkadaşlar hatta Şubat ayından bahsediyorum. Şubat ayında bu hareketi yaptıktan sonra 10 ay çalışması ve daha sonrasında Mart ayının başıyla birlikte endekse de gelen güçlü alımların da etkisiyle yukarı yönlü bir trend başlatmış ve bu trendini 3.64'lü fiyatlardan, yani 3.70'li fiyatlardan teknik açıdan 6 liranın üzerine atarak güzel bir trend ve gelir elde etmiş olan hisse fiyatlamasının bir önceki zirvesini geçtikten sonra bu bölgede bir takılma yaşadığını görüyoruz. Teknik açıdan görüntüsel olarak baktığımızda aslında güzel bir çanak çalışması yaptığını görüyoruz hissenin arkadaşlar. Şöyle bu çanağı şekilsel olarak tamamladı ve üstüne attı. Şimdi bu çanağın tekrardan yukarı doğru kendisini potansiyel hareket alanına iletip iletemeyeceği önemli olacaktır. Teknik açıdan eğer yukarı doğru bu hareket devam edecekse bize bu bölgede güzel bir hareket çekerek diyelim. Şöyle en dip noktasını bulmaya çalışıyorum. Yani buradaki çanağı bir daireye tamamlayarak fiyatsal olarak, rakamsal olarak da tekrardan yeni zirvelerine, yani bu çanağı katlayacak olup bir daire şeklini tamamlayacaktır. Bu noktada da fiyatsal olarak baktığımızda 8 liranın üzerine hedefleyen bir görüntüsü olduğunu net bir şekilde görebiliriz. Ama teknik açıdan yaptığı bu trend sonrasında, yani 3.74'ten 6 liranın üzerine giden hareket alanında arkadaşlar takdir etmek lazım ki 4 ne kadar yapar? Burası 4 lira olsa yukarıda 6.20'ler var. 2.20, 2, 2,5 liralık bir hareket alanının bir düzeltme eğilimine girmesi ve buralarda kendisine dayanacak bir zemin bulmaya çalışması gayet doğal. Teknik açıdan bunun da en yakın desteği bir önceki zirve bölgesi olan 5.70-5.73 seviyelerinin olduğunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Yani bu alanı tekrar yukarı doğru taşıyacaksa hisse fiyatlaması bu bölgenin altına sarkmadan bu hareketi tekrar yukarı doğru götürme eğiliminde olacaktır. Eğer teknik destek direnç bölgeleri olarak da bakmaya çalışırsak hisse fiyatlamasında M ortalamaları da 5 günlük ortalamanın da 5.76 seviyesinde hisseyi yukarı doğru taşımaya çalıştığını net bir şekilde görüyoruz. Görüntüsel olarak da son 5-10 günlük hareketin bir açılan bir kanal şeklinde ilerlediğini görüyoruz. Şu şekilde verdiği tepkileri devam edersek buradaki yakın trend desteği Mevcut durumda 5.70'lere, yani bizim yatay desteğimize tekabül ediyor. Hisse fiyatlaması bu bölgede tutunmaya çalıştığını net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Yine yukarı yönlü potansiyel hareketin devamında karşısına 6.23 R1 direnci çıktığı gibi Hull 14 seviyesi 5.76'da günlük periyotta yukarı yönlü hareketi destekler durumda. Ama teknik açıdan baktığımızda günlük periyotta arkadaşlar bir RSI'da bir uyumsuzluğa şahit olduğumuzu hatırlatmak gerekir. Hisse fiyatlaması şu bölgeden sonra tepelerini alçaltırken fiyat tepelerini yükseltti. Bu bölgede ufak da olsa bir uyumsuzluk söz konusu ama çok da başa bela olacak derecede büyük bir uyumsuzluğa şahit olmuyoruz. Şimdi saatlik periyota hemen geçtiğimizde kanal içi çalışmayı daha net bir şekilde görebiliriz arkadaşlar. Şu bölgeyi kapatalım. Şöyle açtığımızda kanal içi rezonans bölgelerini görüyorsunuz arkadaşlar. Burada verdiği tepkiyle birlikte hisse fiyatlaması sabah açılışını güçlü yapmış. Daha sonra şu anda bu güçlü mumların geri çekilme alanlarını oluşturuyor. Teknik açıdan yine bizi bu bölgede ne yapıyoruz? Yakın EMA ortalamaları olarak kullandığımız işte 5, 13, 21 saatlik ortalamanın üzerinde tutunup tutunmaması bizim için önemli kriterler arkadaşlar. Teknik açıdan baktığımızda bu bölgede sürekli aşağı doğru bir trend sorgulaması. Tabii ki bu güçlü trendin geriye çekilme alanlarını yukarı aşağı rezonanslar yaparak aslında EMA ortalamalarının birbirine yaklaşması ve fiyata yaklaşmasını sağlamaya çalışıyor hisse fiyatlaması. Çünkü yapacağı bir düzeltmede geri çekilme alanlarındaki fiyatlama ne kadar yukarıda olursa hisse o kadar yukarıdan dönecektir. Yani teknik açıdan düzeltme seviyesini tamamladığında. Bu bölgede yakın kriter olarak baktığımızda 5.71 yine EMA 55 seviyesinin bizim trend, yatay trend, hisse fiyat trendine paralel şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Bu yüzden 5.70'in çok önemli bir destek bölgesi olarak takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu bölgeyi hisse aşağı doğru kırarsa sıralı alt bölümdeki EMA ortalamalarına gitmek isteyecek bir hareket oluşturabilir teknik açıdan. Bu bölgeleri yine yukarı yönlü devamında ise 5.83'ün Hull 100'ün şu an için önemli bir kriter olduğunu, Hull 100'ün üzerinde kalması gerektiğini söyleyebiliriz. Bunu tekrardan Hull 100 altına sarkar ve RSI 50 bandına geri çekilirse hisse fiyatlamasında aşağı yönlü sert fiyat hareketleri görme ihtimali artar. Bu noktayı es geçmemekte fayda var. Şu an için saatlik periyotta ise baktığımızda 6.08'de bir direnç bölgesi oluşturduğunu kendisine, bu bölgede bir önceki yüksek tepeden yeni bir yüksek tepe yapamadığını, bu burada da bir sıkıntı olabileceğini gösteriyor. Yani şu bölgeyi hemen bir işaret alanı oluşturursak arkadaşlar, şurayı şöyle Şu baskıyı da şöyle koyalım. Yani şurada bir direnç alanı oluşturdu hisse fiyatlaması. Teknik açıdan bu bölgede baktığımızda ise bir dip bölgesi var. Yine burada da hisse fiyatı yukarı doğru böyle hareket alanını oluşturdu. Hani şu iki şey arasında diyelim iki direnç ve destek alanı içerisinde hareket mi edecek yoksa bunlardan bir tanesi kırarsa yönünü belirleyecek, öyle diyebiliriz teknik açıdan. Eğer 5.69 5.70'teki desteğini kırarsa alt bölümde 5.54'e sarkma ihtimali doğar. İşte buradan tepki alıp alamayacağı önemli hale gelir. Yukarıda da yine ilk etapta bahsetmiş olduğumuz bu bölgedeki 6.08 ve daha sonrasında 6.18'leri kırıp geçebilirse teknik açıdan hisse fiyatlaması yukarıdaki direnç bölgesine doğru, yani 6.80-90'lı fiyatlara doğru gitme ihtimali söz konusu olabilir. Bu iki bölge arasındaki fiyat hareketlerini takip etmek, rezonansın ne tarafa doğru kırılacağını izlemek önemli olacaktır. Şu an için baktığımızda hisse fiyatlamasının hacimsel olarak da o geri çekilme alanını kullanmaya çalıştığını görüyor. Yani şu kendisine iki bölge arasında bırakılan alan içerisinde hareketler yaparak mı ilerleyecek, osilatörlerini soğutacak? Bunu zaman içerisinde hep beraber görüyor olacağız arkadaşlar. Teknik açıdan bahsettiğimiz gibi yukarı yönlü bu hareketin devamı için üst bölgenin kırılımı, aşağıya sarkmalarda ise dediğimiz gibi yine alt bölümdeki 5.75-50 bölümü kırılması halinde negatif baskı artar. Bu arada şunu da ifade etmek isteyelim ki 4 saatlik grafiklerde aşırı alım bölgesinin altına sarkmış olan hisse fiyatlaması şu an için teknik açıdan kendi EMA ortalamasını sorgular halde olduğunu görüyoruz. Burayı kırıp tekrar yukarı yönlü potansiyel hareketler yapma eğiliminde olup olmayacağını gün sonunda ve hatta yarın öbür gün göreceğiz ama görünen o ki şu iki yatay bant arasında hisse fiyatı realize olmaya çalışacak gibi bir görüntü izlenimi veriyor. Hangisi kırılırsa o şekilde desteklere ve dirençlere doğru gidecek potansiyelini tekrardan hatırlatmış olalım. Evet arkadaşlar, herkese bol kazançlı günler diliyorum. KARSN için şimdilik söyleyebileceklerimiz bundan ibaret. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.